Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Kanalımızın ikinci veya üçüncü videosu olacak bu. Çünkü araya kaynayabilir bir tane. Euro Truck'tan bir tane çektik. Şimdi Euro Truck'ın ikinci videosu olacak. Şimdi hemen oyunumuza geçelim isterseniz. Başlayalım. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Çok da severek oynadığım bir oyun. Şimdi Nürnberg'den aldık işimizi sanırsam. Hayır, Nürnberg'den, Strasbourg'dan aldık. Nereye gidiyoruz bakalım hemen. Strasbourg'dan Stuttgart'a gidiyoruz arkadaşlar. Oyunu maalesef orta grafiklerde oynuyorum çünkü video çekerken birazcık kasma problemi yaşıyorum. F3'e basarak kapatayım ben bunu. Ben gidelim ve çıkışımızı yapalım. Biraz heyecan basıyor. Neyse, yola çıktık. Sinyalimizi de kapattık. Ha, kendisi otomatik kapanıyormuş. Neyse, arabamız da hızlı birazcık zaten. Yolda giderken size sohbet edeceğiz. Şimdi şöyle bir duyurumuz var bizim. İstediğiniz serileri bu videonun ve gelecek videoların altına yazarsanız istediğiniz serileri biz çekeceğiz onları. Çünkü oyun çekmekte hiçbir problemimiz yok. Yani nasıl desem, yani söyleyin, bir sürü oyun söyleyin, bir oyunların hepsini çekebiliriz yani. Tabi bulabilirsek çekeceğiz ki büyük ihtimalle buluruz. Hiç sıkıntı değil. Çünkü hepimizin bilgisayarları iyi. Çoğu oyunu da oynayabiliyoruz. Yani çoğu aksiyon olsun, FPS falan bütün oyunları oynayabiliyoruz. Ben özellikle simülatör oyunlarını oynayabiliyorum. Kanalımızda kaç kişi var? 3 kişi var Silver Blood kanalında. Yok hayır, 4 kişi. Lord Shit, Spagetti Canavarı, Kayserili, bir de Lord Cat var. Kayseri'de yani bunlar nickleri böyle. Steam nicklerimiz falan. Aşağıda Facebook sayfamız ve Steam grubumuzun linkleri var. Katılmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi yola çıktık. Biraz heyecan bastı. Bunu ikinci defa söylüyorum. Kaçla gidiyoruz? Ben en iyisi F5'i açacağım. 94 ile gidiyoruz. 95 tamam. Hadi. Of, bu yollarda yavaş olmak lazım. Çok, çok takla yollar buralar. ETS 2 MP çekecektim ancak şöyle bir sorun oldu. Çok lag girdi. Denedim, hatta çektik arkadaşla. Cenker'le çektik, yani Lord Shit'le çektik. Yayınlanıyor da, renderlanıyor şu an. Onun bitsin yayınlayacağım. Ne kadar laglı olduğunu anlarsınız siz. Çoğu simülatör videolarını ben çekeceğim. Flight Simulator, Train Simulator, Bus Simulator, Farming Simulator olsun. Bunları ben çekmeye çalışacağım. Tabi arkadaşlarım da çekecek. Arada toplanacağız. Vloglar falan da filan derken kanalımızı büyüteceğiz. Şurada yavaşlayalım. Çok takla yollar var. Tabi ben şeridi ortalayıp gidiyorum. Şimdi direksiyon setini kullanmadığım için abi ne yapıyorsun? Tamamdır. Ha, gidelim. Hoppa.
Kayıt oluyor. Evet, arkada video renderlanıyor. Ondan birazcık kasıyor şimdi de. Neyse, sorun olmaz ya. Yani ilk videomuz şimdi, ilk bunlar. Bu işten para kazanmaya başlayınca, ki para kazanmak önemli değil bu işten. Biz bunu sevdiğimiz için yapıyoruz. Bilgisayarını toplayacağız, iyileştireceğiz. Yani bilgisayarlarımızı iyi de şeyleri geliştireceğiz, ekipmanlarımızı. Mikrofondur, odur, budur, şudur falan. Bir de bizim yaşadığımız şehir de çok değişik olduğu için, yani nasıl desem, dördümüz de aynı şehirde yaşıyoruz ve internet buranın kiminde sorunlu, kiminde sorunsuz, yani eşit bir şekilde dağıtılmıyor buralara internet. Burada yavaş olmak lazım. Tamamdır. Sollayabilir miyim? Hayır. Yavaş yavaş gidelim. Hiç sorun değil. Bah. Şu ileride yol boş olursa sollarım diyecektim. Karşıda adam geliyor. Çektik Scania'yı altımıza. Benim çekeceğim şeyler var Euro Truck'la ilgili. Takla benim özellikle, ben bayağı bir takla atarım yolda. Takla serisi gelecek. Ben bir yola çıkarım. Virajlı bir yolda en az 3 kere takla atarım aynı yerde. Orası benim net yerim. Yani hep böyle. Yavaş gitsem de hızlı gitsem de takla atacağım. Rahat duramıyorum. Sonra MP'de adamları taklaya getirme çekeceğiz. Geçer miyiz? Geçemeyiz. Adamı görmedim. MP'de adamları taklaya getireceğiz. Tabi ban yemeyiz. Yesek de bir şey olmaz artık. Ha işte bana hemen dediğim. Cenker şimdi CSGO oynuyor. Bak o solladıysa biz de sollayabilir miyiz? Biz daha hızlıyız. Hadi hadi koçum. Nasıl Scania'sın? Karşıdan geliyor tır ama. Hadi. Of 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 of. Hadi yes, tamamdır. Adam selektörümüzü çakalım. Tamam. Neyse. Topluca konvoylar yapacağız ETS'de. Şu an hepimizde ETS var. CSGO var. Son Flight Simulator yok hepimizde ama yükleyeceğiz. Allah'ım yoldan çıkmışım. Tamamdır. Bir de dileklerinizi bütün şeylerin altına yazarsanız, videoların altına, beğeniyorsanız neyini beğendiğini, beğenmediyseniz neyimizi beğenmediğinizi yazın. Hoppa gidelim bakalım ne kadar biz iş almışız. Kaç para? Ha, iyi gecikmeyiz var, azıcık para verir ya. Ne kadarımız kalmış? 6 saatimiz kalmış bize. Yani 6 saatte götürmemiz gerekiyor. Bizim 1 saatimiz kaldı, sorun değil. Hop, buralar çok taklı yollar herhalde. Hop derken Allah'tan bu oyunu iyi oynayabiliyorum. Yoksa bazıları var hiç oynayamıyor. Direksiyonu bile çeviremiyor. Şimdi kapatalım biz en iyisi. Yolu kaçırmadık inşallah. Kaçırmamışız, tamam. Ona bakıyorum. F3 F5'imize bakalım.
Evet, kaçırmamışız, tamam. Kapatalım. Hadi. Arkadaşlar bir de daha demin paramı gördünüz herhalde ki çoğunuz Allah Allah büyük falan diyor, kesin hiledir falan diyor. Evet, bir kısmı hile ama nasıl desem bir kısmını anlatsam size. Yani şöyle diyeyim. Yani onun en az 100.000'i hile. 2 trilyon var, gördüğünüz 100.000'i hile bunun. 100.000'i hile, sonra gerisini ben yaptım. Çünkü benim aldığım oyunda birkaç tane paket falan filan vardı. Daha da eklemeler vardı. Çünkü ben bunu Steam değil başka bir yerden aldım. Yani çok değişik olaylar oldu. Çok yanlış yerlerden geçiyorum. Tırımız Scania. Yani hile değil. Ama eğer hile videoları çekmemizi istiyorsanız çekebiliriz. Yani bol bol hile yapabiliriz. İsterseniz tabii. İstemezseniz yapmayız. Şu 80'e kilitleyelim. Çünkü ya da hız sınırı var, boş ver. Bakın. Scania, ben hep Volvo'da oynardım. Volvo'yu seviyordum ama bir Scania deneyeyim dedim. Scania'yı aldım, birazcık sıkıntı yaşamaya başladım. Çünkü çabucak hızlanan bir araba. Volvo az daha ağır bir araba ama Volvo'nun içi çok güzel. Ben içine bayılıyorum. Neyse. Hoppa. Gelmek üzereyiz. Şu dorseyi park et. Aha, hız sınırını yedik. Bakalım dorseyi park edebilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Bazen park edebiliyorum, bazen edemiyorum. Hop. Şuradan çıkar mıyız? Azıcık yavaşlayalım. Böyle anlıyormuş herhalde adamlar. Hop şöyle. Çünkü ben bir kere onu yaşadım. Birkaç kere korna çaldığımda. Bir de konuşamam ben bazen. Çaldığımda kırmızı ışıkta adamlar hareket etmeye başlıyordu. Kırmızı ışıkta geçiyorlardı karşıya. Sonra bir de bazen selektör çaktığımda sağa çekiyorlardı. Karşıdan gelen de selektör yapıyor falan. <laughs> Radar var ileride. Kaç saatimiz kaldı? Hemen bakalım. 27 dakikamız var. Şunu kapatalım. Hop, yanlış yaptık. Kapat bunları. Ha. F5'imize basalım. Sonra F3. Tamamdır. Gidiyoruz. Gidiyorum yanına. Şimdi bakalım. Şurada iyi bir dönüş var. Biz gidiyoruz 160'la. Biz kaçla gidiyoruz? 120'ye gidiyormuşuz. Çünkü diğer vites. Of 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 of. Takla atmazsam rahat etmem dedim. Gömdüm. Kaza yapmazsam da rahat edemiyorum. Neyse, Allah'tan gelmiştik. Neyse. Bir de videoların altına şarkı koymayı düşünüyorum. Sıkılırsanız falan filan diye. İyi olur yani ya.
Videonun sonunda söyleyecek şeylerim var. Şimdi burada konuşamayacağım. Kafanızı yormaya gerek yok. Hop geldik. Yine yapmışız. GCVV'den aldık yine. GVCC mi? GCVV mi? Her neyse. Euro Ford'u getirmelerini çok istiyorum ya. Şu oyuna Ford gelsin ya. Ha bir de arkadaşlar bu ETS 2'de bildiğiniz gibi çok fazla mod var. Onları eğer çekmemizi istiyorsanız dedim. Çarptım. İstiyorsanız alta yazın. Yürü be abi. Ha bakın yürüyor. Biraz geç anladı ama. Ha. Bir sürü mod var. Otobüs modu, Range Rover, Bugatti, Şahin modu falan filan. Onlar geldi. Scar Driving için geçerli ama ETS'de de var çoğu. Yani ben yaptıydım. Ben hatırlıyorum olduğunu. Hala kaldım bilmiyorum. Bayağı önceden yapmıştım. İnşallah vardır. İsterseniz çekebilirim. Çünkü bu ETS şeyi de getirecek. Türkiye'yi getirdiler. Yani hepsi gelmese de %40'ı %30'u geldi Türkiye'nin. Şehirleri tabii çok değil. Bu büyük ihtimalle Marmara geldi şimdilik. O kuzey kısmı geldi. Karadeniz kısmı falan geldi daha. Ya Ege'ye inemediler. Ege'ye inseler güzel olur benim memlekete. Bodrum'a. Şuraya girelim bakalım nereye park edeceğiz. Şurada arkada park edeceğimiz yer. Çünkü işi de böyle bir yerden almıştım. Hadi. Araba kalkmadı. Gördüğünüz gibi buraya nasıl girebilirim? Ha iyi, burada direkt park edebiliyoruz da ben park edemem büyük ihtimal. Ha edemiyoruz, zor güzel. Şuradan dönerim. Deneyeceğim tabii park etmeyi. Şöyle aha Peugeot. Mercedes. Dön bakayım hadi aslansın sen. Döndü be. Şöyle bakalım. Şöyle alayım. Park edebilirim böyle olursa. Şöyle hop. Şöyle hemen. Buraya hızlandırabiliyorsam hızlandırırım. Şöyle arabayı bir oturtursam park edeceğim. Hop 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 hadi. Otur ama. Heh, güzel.
Evet, tamam. Park ettik. Dorseyi çıkarttık ve bitirdik. Vasat aldık tabii ki. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Söyleyeceklerim var. İstediğiniz serileri, istediğiniz videonun altına yazabilirsiniz. Özür dilerim. Biz bütün yorumları okuyacağız çünkü. Sesim fazla gelmeye başladı burada. Sonrasında seri dedim, mod çekmek isterseniz veya anlatım videosu, anlamadığınız bir şey, atıyorum bu Bandicam olur. Bandicam'i mesela full sürüm yapamıyorsunuzdur, Camtasia'yı kuramıyorsunuzdur bir şey. Yani bilgisayarla ilgili olan bir şeyi bize sorabilirsiniz. Facebook sayfamız aşağıda, Steam grubumuz aşağıda. Beğenmeyi ve katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.